Arkadaşlar herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Emir. Bugün kanalımıza hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, kanalına girdiğim zamanlarda 90 abonesi az kalmıştı. 90 abonesinden biraz bir video çekeyim demişim. Arkadaşlar, AYDEDE Elektrik'te bir süre sonra alarm sistemi satılacakmış. Oteli satıyorlarmış. Örükü İstanbul'daki tarafındakini. Otel taşındıktan sonra onu otelleri takılması lazımmış. Sahibiyle görüştüm, sahibiyle konuştum. Söz verdim. Gençler arkadaşlar, bunun içerisinde gelen büyük ihtimalle de arkadaşlar aküleri yok içerisinde. Aküleri takılması lazım. Aküleri takılmadan otele montajını takamayız arkadaşlar. Hırsızlar gelir yoksa, çünkü alarmı sustururlar. O yüzden içini yani aküleri takılması gerekiyor. Panellerin üzerinde de panelin iç kısımlarıyla takılması da gerekiyormuş akülerin. O yüzden yani olabilir yani otel satılıyormuş. Kasım ayında biz o otele gitmiştik. Ofis olacakmış orası komple. Yani şimdi gençler arkadaşlar başka bir yere taşınacak. Başka bir yere servise gideceğiz. Alarm sökülmesi lazım komple. Buraya başka bir şey, alarm sistemi de gelir. Başka bir şey, sistem, bir alarm sistemi de gelmez. Ben de hiç bilmiyorum ama sökülmesi gerekiyormuş. Otelin sahibi büyük ihtimalle de bunları söksünler demişler. Otele taksınlar demişler sahibi. Bilmiyorum. Onlar çok uzakları bir yere gidecekler. Eylül'ünde geleceklermiş. Eylül ayında geleceklermiş. Yazının ortasında geleceklermiş. Onlar tatile gidecekler, onlar da daha çok. Onlar tatilden geldikleri zamanlarda alarmı kuracağız. Yeni oteli gençler. Yeni otellerde bu seferlerlerde de bu şeklinde de yani alarm sistemini kurmuş olacağız yani. Görmüş olduğunuz gibi yani gençler. Alarm sistemini kurmuş olacağım. Ondan sonra işlerini halletmiş olacağım. İşlerini halletmiş, bitirmiş olacağım yani. Görmüş olduğunuz gibi. Alarm sistemi servise gittikten sonra burası komple boşaldıktan sonra Emir abimiz haber verecek. Görüyorsunuz satılık. Otel sahibinle görüştüğüm için o yüzden otelin satılacağı için o yüzden alarmın üzerinde satılık yazıyor. Kalemle boyadım, göründüğü gibi satılık.
Evet. Markası üzerinde yazıyor. Markasını çekmemeye çalışacağım. AYDEDE Elektrik'te zaten artık ondan sonra artık yani alarm sistemler marka söylenmiyor. O zaman markasıyla birlikte alarmın reklamını yapmış olursun. Ondan sonra telif hakkı geliyor. Telif hakkı gelmemesi için alarmın markası görünmemesi lazım. Güvenlik markasının görünmemesi lazım. Evet, videonu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir süre sonra alarmlar sökülüyor. Satılık yazıyor. Çünkü o yüzden içinde otellere gitmesi gerekiyormuş. Kendinize iyi bakın gençler. AYDEDE Elektrik'te kalın. Hoşça kalın. Görüşürüz üzere. Bay bay. Bay bay arkadaşlar. Ne bay bay.